İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Göz bağı.
Hayri, yemeği hazır ol da beklemene gerek yok.
<laughs> Bu kibarlığının karşısında yemek ezilip püre olmasın. <laughs>
Benim dikkatimi dağıtmayın arkadaş.
Ninenizin özel tarifi hazır.
Ellerine sağlık nine.
Ne?
Çok lezzetli nine. Eline sağlık.
Evet nineciğim, çok güzel olmuş. Sen niye yemiyorsun Hayri?
Yemek beni yeme diyor da ondan.
Yemek.
Baksana, hiç leziz görünüyor mu?
Denesene, görünüşe ne bakıyorsun? Tadı harika.
Yok arkadaş, ben yemem.
Ne o yeğenim? Ziyafet mi var?
Ozan abi dönmüş.
Çok sağ ol abi.
Yeğenim, bu kadar abartacak ne var? Alt tarafı bir ayakkabı.
Yo Ozan abi, bu sıradan bir ayakkabı değil.
<laughs> Bu ünlü bir film yıldızının giydiği ayakkabıdan.
Yalnız bu ayakkabı çok kayıyor. Bir tarafınızı incitmeyin ha.
Olur mu abi, baksana. Ay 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 ay.
<laughs> Önemli değil. Yıldızlar da kayar abi. Onun görünüşü yeter.
<laughs> İyi bakalım. Düştükçe artık beni hatırlarsınız.
Abi, biz de sana bizi hatırlatacak bir şey alalım.
Evet, şöyle dikkat çekici.
Abi bak, bak sana da şu ceketten alalım.
Bu da sizin film yıldızından mı?
Evet, konserlerde bunu giyersin.
Sağ olun çocuklar. Ama benim kıyafetim var.
Ha?
Merhaba abi.
Hayır çocuklar.
İnat etme abi, değiştirelim senin görünüşü.
Her şey görünüş mü yeğenim? Ben göze değil, gönle hitap ediyorum.
Tamam abi. İnsanların hem gözü hem gönlü açılır.
Hem görünüş önemli değil mi?
Yeğenim, görünüş ne kadar önemliyse her gördüğüne inanmamak da o kadar önemli.
İnsanın gördüğü hiç yanlış olur mu abi?
Film başlıyor. Başlıyor. Ay!
Sen şu kıyafet işini bir düşün abi.
Siz hiç merak etmeyin, düşüneceğim. Dış görünüşe ne önem verir olmuş bunlar böyle? Var mısınız bir gösteri hazırlayıp bizimkilerin gözlerindeki bağı çözelim?
Hazır mıyız yeğenim?
Siz onları seyrederken ben de masayı hazırlarım.
<laughs> Yüzlerindeki ifadeyi merak ediyorum.
Madem her şey hazır, hadi bakalım göz bağı gösterisine başlayalım.
Ay, ah.
Çok yorulmuşum.
Ah. Bütün siparişleri dağıttın mı?
Evet. Sen bitirdin mi ödevleri?
Sadece Türkçe kaldı. Hayri, sen ne yaptın? Ha?
Hayri?
Ha? Hii, eyvah! Hayri'yi tamamen unutmuşuz.
Arkadaş, o da yokluğumuzu bile anlamamış.
Baksana nasıl da kaptırmış kendini. <laughs>
<laughs> Bizi bulacak ya inat etti.
O bulana kadar. O.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Gidelim de biz bulalım bari onu.
Onlardan yıllarca dostça bir merhaba bekledik.
Şu bizim mahalle değil mi Mert?
Ama görüyorsunuz, selamsız sabahsız dünyaya geldiler. Gönlümüz kırık.
Yardım edin! İmdat! Yardım edin! İmdat!
Sevim.
Sizi duyabiliyorum. Sizi duyabiliyorum. Peşinizdeyim.
Sevim! Sevim!
UFO! UFO!
Burada yoklar.
Vah Sevim vah! Uzaylılar ışınlayıp götürmüş.
Hey! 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 Sevim'i bırakın, beni alın! Beni alın!
Anlamıyorum. Kocaman şey nereye gider?
Neyi anlamıyorsun Mert? Uçup gitmişler işte.
Öyle olsa tepemizden geçerken görürdük.
Doğru söylüyorsun.
Yer yarıldı da içine girdi sanki.
Aa, doğru söylüyorsun. Bak sen şunlara.
Ne oldu Kamil?
Daha ne olsun Mert? Dost zannettik, Sevim'i aldılar. Gökte yaşıyorlar sandık, yer altına kaçtılar. Gökte arıyorduk, yerde bulduk.
Bu çukuru onlar mı açtılar dersin?
Başka kim açacak Mert? Hala anlamadın mı? Biz UFO'ları gökte yaşıyor sanıyorduk. Meğer onlar yerin altına girmek için yükseliyormuş. Böyle yükseğe çıktıktan sonra balık gibi yere iniyorlar.
Yani Sevim... Ah, dayan Sevim, geliyoruz.
Taşları nasıl kaldıracağız? Çok ağır görünüyor.
Ah, bir fikrim var.
Ay, ah, ah, ah. Fikir dediğim bu muydu Mert?
Köpük bu. Anlamayalım diye yapmışlar. Geliyorum.
<laughs> Dur bakalım dünyayı kurtaran adam.
Ozan abi.
Ama çukur.
<laughs> Haydin bakalım, gösteri daha bitmedi.
Ha, yani bakış açımız yüzünden bize büyük göründü.
O taş, sonra çukur o kadar gerçekçiydi ki.
<laughs> Ne kadar gerçekçi olursa olsun bazen gördüklerimiz de yanıltıcı olabilir.
Ha, öyleymiş sahiden de.
O kadar koşturdunuz. Hadi yiyin biraz. Daha konuşacaklarımız var.
O kadar gerçekçiydi ki. Sanki şöyle bir adım atsak... Ay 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 of, ay. Senin gibi ayakkabı olmaz olsun.
Ha? Bu da gerçek değilmiş.
<laughs> Hani önemli olan görünüşüydü yeğenim.
Öyle değilmiş abi. Bunu giyeceğiz diye ayaklarımız gitti.
Öyle yeğenim. İçi boş olduktan sonra görünüşün ne önemi var?
Seni de kıyafetinle yargıladık abi. Kusura bakma.
Önemli değil yeğenim. Önemli olan gönüller kırılmasın. Hı?
Ha?
Hı? <laughs> Yemeği beğendin mi yeğenim?
Bir kaşık daha alırım.
<laughs>